Ya arkadaşlar selam, ben bu Hakkı abi olayını açıklayayım size. Ya abi buna geçen konsol oyundan aldığım G T A beş vardı. Buna verdim, Hakkı abi bak dedim, konsol oyunu kazıkladım dedim. Nasıl diyor Hakkı abi, Ozan nasıl yaptın bunu diyor, konsol oyunu nasıl kazıkladın diyor. Dedim Hakkı abi bu işin ustası benim. Ondan sonra Hakkı abi verdim oyunu oynarken lan C D bozuk çıktı. Hakkı abi de o gün sinirle lan gideyim bir işte kendimi bir rahatlatayım diye işe gidiyor. Ondan sonra işte bu Jankovic kardeşimize de saksı fırlatıyor. Çok sinirleniyor. Hemen akşamında bakın fotoğrafta da gördüğü üzere Hakkı abiyi aldım. Güzelce oturttum. Güzel de foto çekilmek istedim. Abi bu iş böyle gitmez. Güzelce davran, adamdan da özür dile dedim. Bakın şimdi size yarın yani bir gün sonraki ilk iş gününde bak adam nasıl değişmiş. Öyle bir ikna ettim ki. İzleyin bakın görün.
Bunlar benim fikrimdi. Bayağı bir muhalefet etti arkadaşlar.